Bunun içinde Türklerin en sevdiği inci bir kolye var. Biz her gün inci kolye alırız birbirimize.
Ah, there, there, there's a there's a diamond
Evet.
Wow.
chain in there. Turkish people love.
Wow.
İstiridyeciden inci takımı yengeye gönderiyorum.
Aa.
Ne diyorsun bunların üstüne?
Bak. Yengecim. Heh. Yenge. Bak.
Bak.
Öyle burada durduğu gibi değil, durmaz senin ger- boynunda bak. Fıstık gibi.
Aa, ne kadar güzel bir şey.
Evet.
Güzel değil mi Allah aşkına?
Dur şimdi bu, bu nasıl bir şey bu anlamadım.
İnci, inci,
İnci.
Ama içinde böyle.
istiridyeciden inci, inci.
Aa, içinde.
Tabii. Bu da böyle kapağı
Ya bak,
Bunu da yengeme gönderiyorum.
böylece.
yılbaşı geliyor, sen al bunları.
Evet.
Bu kutu boş galiba. Bir şeyler var burada, iflas var.
Hı?
<laughs> Öyle görünüyor.
Bir tane, bir, o istiridyecinin takısından bir tane bana verir misin oradan?
Selman Bey. <laughs>
Ben ben bunu Yeşim'e hediye etmek istiyorum bu arada.
Tabii ki al hayatım.
Ay çok teşekkür
Tabii.
Ya lütfen.
ederim.
Tabii.
Çok mersi.
Takılara meraklı olduğunu bir şimdi
Evet.
İçinden ama galiba
söyleyince.
Çok teşekkür
çıkıyor
Evet.
ediyorum. Evet,
şeyleri.
İçinden.
içinden inciler çıkıyor.
Evet.
Tak tak.
Bu sevgililer gününde klasik hediyelerden vazgeçip tutkunuzu gerçek istiridyeden çıkan bir inciyle gösterin.